Hocam mekan burası. Nasıl buldunuz?
Güzel, işimizi görür. Parada anlaştınız mı?
Anlaştık hocam.
Ya ama bak sadece bir gün dedim sana.
Evet evet, gündüz sahneleri. Akşama kalmadan bitiririz.
Zaten sabah dokuzda buradayız Mahmut abi.
Hey hey tamamdır.
Beyler, Mahmut abi kendini sanata verdi. Akıllı olun bundan sonra.
Ben sana vereceğim biraz sonra ne hak ettiysen, sen hiç merak etme.
Abla, Mahmut abiye göre bir rol yok mu? Çok güzel tüfek kullanır ha.
Ciddi mi? Ama merak var.
Olmaz mı? Milleti hep kaba etinden avlar abla. Kaba etinde Mahmut abinin imzasında olmadığı bir Allah'ın kulu yok şu mahallede ha.
Ne diyor bunlar Mahmut abi ya?
Ya yok kızım ya. Ya bunların işi gücü akşama kadar mavra yapmak ya. Sen aldırış etme bunlara ya.
Neyse görüşürüz yarın.
Güle güle abla.
Eyvallah arkadaşlar.
Sağ olun. Abla figüran lazım mı? Oynarız icabında.
Lan kesin lan. Terbiyesizler.
Kardeş hangi dizi bu?
Dizi değil kardeşim, film.
Bundan sonra hep burada mı çekilecek?
Film dedik ya kardeşim.
Ya bu film dediğim bir bölüm sürüyor değil mi?
Kardeşim işim gücüm var, gözünü seveyim.
Her sabah yapıyor bunu değil mi Osman?
He. Yapıyor.
Şarj dinamosuna bak, şarj dinamosuna.
Şarj dinamosu diyorsun.
He.
Hani oradan bir bakışta böyle anladın hemen şarj dinamosu olduğunu, öyle mi?
He.
Kolay gelsin Osman.
Eyvallah Hamdi.
Günaydın Şeref abi.
Günaydın Neriman. Hayırdır, nereye böyle?
Mahmut'un kahveye filmciler gelmiş. Seyretmeye gidiyoruz.
Mahmut seni alır mı kahveye?
Aa, dışarıdan seyredeceğiz. Ona ne ki ayol?
Gidelim mi Ayşe?
Sen git, benim işim var.
Şeref, dikkat et de havalar soğuk ha. Dokunmasın senin zamazingoya.
Olmaz bir şey, olmaz. Neriman, işliğimi giyip geliyorum.
Ay, densiz. Neriman da çok meraklıydı zaten. Senin içine ne giyeceğine. Ay Neriman kız, buna mukayyet ol. Öyle abuk sabuk şeyler yiyip içmesin. Ondan sonracısını ben çekiyorum. Bak sana emanet.
Tamam tamam, merak etme sen. Hadi biz yavaş yavaş gidiyoruz. Gelsin arkamızdan yetişsin.
Ha, tamam.
Ayşe abla sana da helal olsun ha.
Niye be Osman?
Yani şu koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nde Şeref abiye emanet ede ede şu üç kocayı gömmüş Karadul Neriman'a emanet ettin ya.
Ay kısmet be Osman.
Harbiden ha. Karının var ya, üç tane faili meçhulü var ha.
O değil de Şeref abi demek ki gidici yani, ince ince sıyırmaya başlıyor yani. Ya Hamdi, sen bir mevzu konuşacaktın benimle, ne zamandır konuşamıyorduk. Neydi o ya?
Ha e, şey. E, Melek Hanım nasıllar? İyidir inşallah.
Oğlum geç şimdi ablamı ya. Sen mevzuya gel, konuyu değiştirme.
Yok, konuyu aslında ben değiştirmiyorum Osman. Aslında benim garip başımın başka ne mevzusu olacak ki? Şey diyorum, e, Melek Hanım iyidir inşallah.
Bir şeye dikkat ettim. Sen ne zaman böyle ablamdan bahsetsen böyle bir kaşın gözün oynuyor, bir ağzın yüzün yamuluyor. Hani nasıl yapsak ya acaba diyorum, seni götürüp yan sanayi olaraktan mı düzelttirsek yoksa ben bizzat ellerimle mi düzeltsek? Nasıl yapsak?
<laughs> Yani Osman, olur mu öyle şey canım? Ben sadece Melek Hanım'ın sağlığı saati nasıl diye merak ediyorum yoksa...
Şşş! Gitme bir yere. Şu arabaya bir el at da vurduralım. Geç arkaya. Yüklen!
Sen gel benim ağzımın orta yerine hacetini bırak. Ondan sonra da arabayı iter misin? Sen geleceksin karakola. Geleceksin sen.
Hadi bakalım.
Bak aniden ayağa kalkıyorsun. Etrafa falan bakış atarsın, hızlı bakış atarsın. Arif'i sonuyorsun. Tamam mı?
Tamam hocam.
Ezberin tamam mı?
Tamam.
Tamamdır.
Arka masa tamam mı?
Hocam hemen bakıyorum. Arkadaşlar sizin kamerayla ilginiz yok. Normal muhabbetinize, oyununuza devam edin. Başka bir şey yok. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı, tamamdır kardeş.
Her zamanki halimiz, sorun yok.
Şey hocam.
Buyurun.
Sıkıştım da bir tuvalete kadar.
Tamam. Çabuk git gel.
Hazır mıyız?
Hocam arkadaş işemeye gitti. Gelsin hemen başlayacağız.
Çok beklersin. O da çok gider işemeye.
Bir sonraki sahnenin oyuncuları.
Hocam her şey hazır. Füsun'u bekliyoruz.
Aradınız mı?
Ulaşamıyoruz.
Hayda!
Kolay gelsin. Baba yemeğini getirdim.
Sağ ol kızım, sağ ol.
Nasıl gidiyor?
E işte çekiyorlar bir şeyler. Ya bakma aslında yapılacak işte değil de işte ne bileyim.
E biraz izleyeyim de bari ben de öyle gideyim.
E olur olur, geç otur izle.
Hocam arkadaş geldi, hazırız. Başlayabiliriz.
Arkadaşlar biraz acele!
Şimdi geliyorum ben.
Gene gelmeyecek. Aynen.
Yardımcı oyuncular yerinde mi?
Yerinde hocam.
Kayıt!
Hayır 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 kestik. Arkadaşınız nerede?
Tuvalette.
Nasıl yani? Bir hastalığı falan var. Niye böyle dakika başı tuvalete gidiyor?
He hasta, prostatı var.
Günün yarısı tuvalettedir o.
Anlaşıldı. Şimdi arkadaşlar beni bir iyice dinleyin. Benim bir oyuncuya ihtiyacım var. Ama mümkünse prostatı olmasın.
Tamam tamam ben geldim.
Kardeş bir sıkıntı falan yok değil mi?
Taş gibi hocam, şeytan kulağına kurşun.
Harika.
Tamam, çekiyoruz.
Üç, iki, bir, kayıt.
Nerede lan Arif? Kime diyorum lan ben? Nerede lan Arif?
Hocam burada tek sahnemiz kaldı.
Oyuncusu nerede? Füsun muydu neydi o haspa?
Hocam arıyoruz ama maalesef ulaşamadık. Kayıp.
Yerine birini baktık mı?
Evet, arkadaşlar ilgileniyor.
İlgileniyor. Hala ilgileniyor. Sabahtan beri ilgileniyor. Yahu kızım bir tek bu sahnesi iki de lafı var. Söyleyip gidecek. Oscar'lı oyuncu mu istedik sizden? Bu kadar mı zor bulması? Bir dakika. Mahmut abi.
Buyur kızım.
Senden bir ricam olacak. Kızın galiba bir iki defa baba derken duydum.
Ha doğru kızımdır. Ne istemiştin ki?
Kızını Mahmut abi.
Kızımı mı? Nasıl yani ya?
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle filmimize kızını istiyoruz abi. Yarım saatliğine.
Yaren, sen şimdi yukarıdan geliyorsun. Tam bu noktaya geldiğinde kahvedekiler sana laf atıyor. Tamam mı?
Mahmut abi kızmıyorsun değil mi?
Ya kardeşim sahnenin böyle bir şey olduğunu başında niye söylemediniz ya?
Yapma abi ya. Film bu. Alt tarafı laf atıyorlar. Başka bir şey değil.
Hey bir de o başka bir şey olsaydı yani.
Senin kız gereken cevabı verecek zaten. İzle bak şimdi provayı.
Abi bak ne diyorsun yani? Sanatçı neticede.
Ya ben anlamıyorum ya. Bunlar başından beri sanat için yarıp tutuşuyorlarmış da affedersin bizim haberimiz yokmuş ya deyuzlar.
Yaren yanlış anlama. Dünya hayret bacımsın yani. Tamam mı?
Tamam arkadaşlar hadi prova.
Yaren gel. Üç adım geriden. Evet. Üç, iki, bir, kayıt.
Üf fıstığa bak be yavrum. Vay vay vay.
Bakmayın lan. Yengeniz olur.
Ne diyorsunuz lan şerefsizler?
Olunca da pek bir güzel oluyor be.
Belki bana da bir güzellik yaparsın.
Yapacağım sana güzelliği bak.
Tamam kestik. Hemen çekiyoruz. Bu kadar Mahmut abi, gördün işte.